Arkadaşlar şimdi şu karşıda gördüğünüz yere gideceğiz. Güvercinada'ya. Hem de bu sıcakta. Yani o kadar sıcak ki nasıl yürüyeceğiz bilmiyorum. Şayet ben o kadar yürümeyi düşünmüyorum ama bitiririz elbet şeyin sonunu, yolun sonunu. Çok sıcak çünkü. Ama gideceğimiz yer orası. Çok uzak. Yani göründüğü kadar uzak, merak etmeyin. Yakınlaştırsa da uzak. Bir de aynı zamanda burada müze var. Ben müzeleri aşırı severim. Aşırı severim yani. İnşallah gittiğimizde değer orası da, çünkü zaten tepede olduğu için her türlü bir manzara sunacak ama ben merak ettiğim yer daha doğrusu müze. Müzeleri çok seviyorum çünkü. Hadi go. Ya aşkım baksana, çok sıcak değil mi? Şurada dedim ki denize sokalım ayaklarımızı. Ona da izin vermedi. Ondan sonra gün batımı vardı şurada. Ona da izin vermiyor. Yürüyoruz yani böyle. Çok sıcak. Aa, şunu çek. Şunu çeksene. O çok güzelmiş. Bir şey söyleyeceğim. Bununla gidip koyları geziyorsun. Aynı zamanda yüzebiliyorsun. Koy koy geziyor, yüzüyor. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Mayolarımızı falan giyip bununla gidip yüzebiliriz. Her yerde bir saat duruyormuş burada. Aşırı iyi. Ne kadar acaba? Ne kadar bunların tur fiyatları? Kişi başı. 6 saat. 6 saat sizler için öğrendim. Belki biz de gideriz ama kişi başı 1200 TL ama 6 saat yüzebiliyorsun. Yemek veriyorlar mı bilmiyorum. Neyse. Ay bu çok güzelmiş ama. Şey gibi. Ben bir tane dizi izliyorum ya, Outlander diye, böyle İskoçya'ya giden kocaman tekneleri vardı. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Bak herkes bikinilerini giymiş gidiyor. Eğleniyorlar. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Her yerde varmış. Bir tane değilmiş ki, niye söylemiyorsun? <laughs> Ben böyle cahil gibi söylüyorum. Eşim de demiyor ki bir sürü var zaten, bunların hepsi oraya gidiyor diye. <laughs> Bir tane var zannediyorum.
Yani buraya geleceksiniz, bir de bu sıcakta gelecekseniz zaten makyaj falan yapmayın, eriyor gidiyor. Ondan sonra bizim gibi şapka almamazlık yapmayın, tepenizde güneş, niye bu saatte geldik bilmiyorum. Hayır yani zaten niye buraya yaparsın ki? Baksana. Git şöyle şehrin içine yap, şuralara yap. İnsanlar hemen gelsin görsün. Aşkım, aşkım yüzüyorlar orada. Orada birazcık ayağımı sokayım mı? Şurada. Ayağım giriyor oraya. Hı? Allah aşkına birazcık sokalım mı? Aşkım. Aa, şeye geldik. Deniz müzesine falan. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz kale gibi bir yer. Şurası. Güvercinada. Şurası da müze. Şimdi biz müzeye gireceğiz. İnşallah klima vardır orada. Tek ihtiyacım olan şey şu. Ondan sonra bunun şu merdivenler falan var işte burada. Oradan giriyorsun içine. İçinde ne var ben de bilmiyorum. Yani şimdi biz Erdek'i falan çektik, okey. Oraları daha önce gidip biliyorduk. Hani çok net diye biliyorduk. Hani burası böyle, burasının tarihi böyle falan filan. Ben bilmiyorum burayı. Sadece gittiğim yeri sizi de gezdiriyorum. O yüzden bakalım ne çıkacak bilmiyorum yani. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Oğlum, video gir. Arkadaşlar size şimdi çok önemli bir şey göstereceğim. Gelin. Ama aşırı güzel bir şey. Sürpriz olacak. Gelin. Dırırırım. Hiçbir şey yok. Hadi gidelim. Dağ, taş, taş, dağ, zeytin ağacı, dağ, taş, taş, dağ. Merdiven. Yemin ediyorum yorulmaktan başka hiçbir şey değil bu arada. Hiç yani sıfır. Gel burasının tarihini anlatayım hayatım. Gel. Demişler ki denizden gelmelerine karşı bir şey yapmamız gerekiyor. Sur mur bir şey yapalım.
<laughs> Girmesinler buradan. Birazcık zorlansınlar. Tabii ki de bizimkisi gibi şeyler yok şu anda. Tırmanmaları gerekiyor bu insanların denizden buraya. Eski çağları biliyorsunuz. Ondan sonra tabii tırmanmak da buraya bayağı zor. Bak nasıl tırmansın insanlar. Demişler ki buraya biz bir sur yapalım. Ondan sonra bu suru yapmışlar mı? Bu kuşatmayı önlemişler mi? Ondan beri burası böyle kalmış. Sonra burayı demişler ki şimdi bizim Türk insanı tabii. Burası boş durunca olur mu? Olmaz. Kesin buradan para kazanması gerekiyor. Demiş ki buraya bir işletme falan yapalım. Para kazanalım. Yani insanlar böyle elini kolunu sallamasın. Girmesin buraya. Sonuçta biz yaptık burayı. O kadar uğraştık. Buraya sur diktik. Bundan sonra demişler benim torunumun torunun torunu gelsin buradan para kazansın. İnsanlar da işte bu sıcakta salak gibi gelsin çıksın buraya. Bu dağ taşı görmek için. Hiçbir yere bak bu taş, özellikle bu taş hiçbir yerde yok. Haberiniz olsun. Yani görmek istiyorsanız ben söyleyeyim size. Burayı işletmeye çevirmişler. Biz de geldik gördük burayı. Oğlum şaka ne zaman diyeceğim? Anlattıklarım <laughs> doğru değil ki. Bunu anlatayım. Heh. Bu işte surda karşıdan gelen sandalların görseli. Adamlar kürek çekmekten ne hale gelmişler görüyorsunuz. Bu da yenilgi olduğu için şimdi sonuçta kuşattılar burayı. Sonuçta bir işgal falan olmadığı için işte bunu buraya dikmişler. Demişler ki bizim zaferimiz burada. Zafer bu. Gelene geçene ibret olsun demiş. Bunu gördükçe nasıl kazandığımızı anlasınlar demiş. Arkadaşlar müzenin girişini bulduk işte burada. İçine gireceğiz. Burada işte ne olduğunu falan gemicilerle, denizcilerle ilgili her şey varmış içinde herhalde. Yani öyle umuyoruz. İnşallah birkaç tane şey koyup bizi kandırmazlar. Gireceğiz şimdi. Karanlık bir yer. Oha, iskelete bak. Şey, fotoğraf video çekebiliyor muyum? Bu gerçek mi?
Gerçek.
Ne bu?
Girişte hemen balina uzun balina. Bu bebek hali.
Neyin bebek hali?
İskelet. Burada sağda girişte hemen yüzünü yolda.
Bebek hali buysa büyümüş hali nasıldır acaba? Ne?
Çok büyük şu gördüğünüz ya. Bebek haliymiş. Bebek balina iskeleti.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Kemiklerini mi bulmuşlar böyle? Kıyıya böyle mi vurmuş? Ne olmuş? Bu arada 98'de kıyıya vurmuş galiba. 2000'de de bunu sergilemeye başlamışlar. 2000'de mi 2005'te mi? Gelmiş. Bak. Kızların ilgisini çok çeken burası. Görüyor musunuz bizim takı toka aşkımızı ta kaç senesinde? <laughs> Ta balina bir şeylerinden, balık bir şeylerinden bunları çıkartıyormuş. İşte ölçüm kabına baksana, şeyler gibi. Sana bu kadarcık yeter. Bizim zamanımızda da var. Şu anda da böyle kullanılıyor.
Arkadaşlar şimdi sizi bir yere götüreceğim. Normalde yukarıdaydık. Seyir terasına çıkacaktık burada. Burada bir yer gördüm, tamam mı? Bakalım siz de benzetecek misiniz? Benim yaş grubumdakiler ve daha benden büyük olanlar burayı kesin bence hatırlayacaklardır. Benim kadar benzeteceklerdir. Ne olur gelin bir bakalım. Benzetecek misiniz? Şeye kadar girmiyor. Bak şimdi. Gel biraz yaklaş yaklaş. Şu parmaklıkları gördünüz mü? Tarkan'ın bir tane şeyi var, dizisi var. Adı aklıma gelmiyor. Filmi var. Hayır. Hayır. Var, tamam mı? Eski bir film zaten. Böyle bir yerde aşağıda şey var, <laughs> ahtapot var. Ahtapot bunu bekliyor. Tarkan'a atacaklar. Doğru anlatıyor muyum bilmiyorum. Bir kere izlemiştim ama hala aklımda. Buraya görünce o sahne aklıma geldi. Tarkan'ı şuradan ahtapot atacaklar yesinler diye, tamam mı? Ondan sonra şöyle bir yerden aşağı atıyorlar Tarkan'ı. Bununla böyle boğuşuyor falan. Aşağıda ahtapotu yeniyor falan. <laughs> Burası orası değil mi Allah aşkına? Siz de benzettiniz mi? Gel bak. Hani böyle bir yerden böyle atıyorlar falan. Yem olsun diye. Sonra ahtapotla kavga falan ediyor. Hatta ahtapotu dövüyor falan. <laughs> Bence aşırı benziyor. Yorumlarda yazın. Benziyor mu benzemiyor mu? Bak sadece bunu yazın. Sadece merak ediyorum. Burada gözcülük yapıyorlarmış. Bu arada aşırı mantıklı. Ama yalnız kalmak istiyorsanız buralara iki kişilik. Ben de diyorum burası niye sallanıyor? Sence? Gördün mü? Onunla üstüme düştüğünü düşünsene. Buradan gidiyoruz değil mi artık?
Evet.
Hele şükür. Şey gibi Cem Özkök diyeyim mi ben de? Bir kahveyi hak ettik. Arkadaşlar burayı bitirdik, gidiyoruz artık. Yani bir şey görmedik çünkü soğuk olamaz. Ama yani buraya gelmek için manzara, çok güzel manzarası var. Bunu Galata'ya çıkınca da görebilirsiniz. Misal yani. Zaten. Balina iskeleti gördük. Yani. Ama en önemlisi ben tarihi bilgilerimle nasıldım? Mükemmel. Yani kim verebilir böyle? Anı anına size yaşattım o yüzden. Benim anlatımım %100. Ama işte bu mekan olarak %25. %25. Bitti. Verdiğim puan bu kadar. Yani gelirseniz %20 ve 50 değil. %25 bir keyif alabilirsiniz.